Baran şuradan ses geliyor, şuradan.
Kanka ses geliyor.
Şuradan ses geliyor.
Kedi orada mı? Neyse biz o zaman kanka. Kanka o ne?
Oğlum.
Orada bir şey aç asılı ağaca. O ne?
Oğlum o ne lan? Baran, Baran.
Ne oldu?
Mum. Ateş yanıyor.
Lan.
Mum yanıyor.
Kanka o ne?
Bakak mı? Bakak mı?
Gitmeyek kanka, yok.
Bakak mı?
Yok kanka, gitmeyek. Kanka.
Oğlum bu ne? Baran bu ne? Baran kaç, Baran kaç, Baran kaç, Baran kaç. Baran kaç, Baran sesler geliyor, Baran kaç.
Kanka uzayalım buradan dedim. Ben sana uzayalım dedim.
من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البرية. يرقد وليدي طاب نومه.
Paranormal Olaylar YouTube kanalından hepinize selam arkadaşlar. Ben Taha. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kamera arkasında Baran ile birlikte korku serilerimizden biri olan Çobanlı köyündeki mezarlıkta bir gece geçirmeye çalışacağız.
Evet.
Arkadaşlar isterseniz sözü fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şu anda mezarlığın kapısının oraya gelmiş bulunmaktayız. İçeri yavaştan girelim isterseniz. Baran sağ ayakla gir. Bir de Bismillah.
Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
İsimleri fazla çekme.
Yok yok.
Çünkü şey olabilir. Arkadaşlar şu anda saat 9-10 civarı bir şey. Yani neden böyle bir şey yaptık ben de bilmiyorum ama. Aşağı doğru inek istersen Baran.
Aşağı doğru inelim. Ben çekmemeye çalışıyorum zaten isimleri.
İsmini çok fazla çekme. Mezarlığa çek de böyle hızlıca dolandır. Yani mezar.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bismillah.
Baran.
Kanka.
Şöbek ablanın sesleri geliyor değil mi çok?
Evet, yaklaşmaya, şöyle sesler gelmeye başladı arkadaşlar yine.
Araba geçiyor. Araba geçiyor. Işık kapat.
Araba geçiyor. Araba geçiyor.
Işık kapat. Işık kapat. Işık kapat. Işık kapat. Eğil eğil ışık kapat.
Araba geçiyor.
Araba geçiyor şimdi şey olmuyor.
Arkadaşlar araba geçiyor.
Işık kapat. Işık kapat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Araba geçiyor.
Araba durdu. Araba durdu. Araba. Durdum araba.
Oha. Durdu mu lan o?
Durdu mu?
Durmadı. Dur bekle. Çok yavaş geçiyor. Bir sıkıntı oldu herhalde.
Kanka araba durdu mu? Tamam tamam, geçti gitti. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.
Kapat kapat ışığı kapat. Oğlum bunlar ne geldi böyle ya? Bak. Arkadaşlar şu anda ışığı kapatmamızın nedeni yani insanlar sinirlenir, anladın mı? Yani mezarlıkta bu saatte böyle dolaşmanın anlamı yok.
Evet.
Ya ben olsam ben de yani ne yapıyorlar bunlar derim yani bu saatte bu mezarlıkta.
Tamam, bu da geçti.
Tam bu da geçti, devam edebiliriz.
Evet.
Devam edebiliriz gel.
Devam edebiliriz. Evet.
İstersen şöyle ormanın derinliklerine doğru ilerleyek.
Evet kanka, hemen gidelim. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Harbiden sıkıntılıyız ha. Dikkatli git, dikkatli git. Yavaş yavaş git.
Sürekli Fatiha suresini oku da.
Aynen.
Ben içinden bayağı okudum. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka dikkat et, mezarlık mezarlık olabiliyor.
Aa, doğru arkadaşlar, bu arada küçük mezarlıklar oluyor, belediye mezarlıkları.
Evet, şu an bastım oraya, olabilir belki de.
Eski mezarlıklar mesela insanların durumları olmayabilir yani mezar taşları falan yaptıramıyorlar. O yüzden böyle yerleri yapıyorlar. Onlara çok dikkat ediyoruz özellikle.
Kanka içe doğru gidelim. O ne? Ne var orada? Kanka çukur gibi.
Oha gel.
Bismillah.
Sen sana da oluyor mu Beren? Hani şöyle geçiyorsun ya.
Heh.
Böyle gölgeler geçiyor sanki.
Evet evet, bir şeyler geçiyor oradan ama ben anlamıyorum yani. Arkadaşlar yavaştan ilerleyelim ta. Dikkat et. Bu ne var orada? Burada ne o?
Bu ne lan orada?
Kömür mü ne o?
Aynen yakmışlar. Ağaç kütüğü yakmışlar, bırakmışlar böyle.
Kütüğü yapmışlar. Tamamdır kanka. Bu ne? Burada bir ağaç kesimi olmuş. Bir tane daha mı geçiyor araba?
Ağaç kütüğü
Yok yok, tamam tamam tamam, tamam. Geçmiyor. Geçmiyor geçmiyor.
geçiyor Baran, geçiyor geçiyor.
Araba geçiyor.
Geçiyor.
Kapat kapat kapat.
Bismillah. Sessiz ol, sessiz
Tamam, yukarı doğru ilerledi.
ol. Tamam.
Evet. Oh. Böyle bir araba.
Ya istersen mezarlıkların aralarına doğru ilerleyek.
Evet evet, ilerleyelim hemen. Dualarımızı okumaya eksik etmeyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhuvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem. Evet.
Baran ses var. Aşağıdan geliyor Baran, ses var. Şuradan geliyor.
Aşağıdan köpek sesleri de geliyor. Kanka isim çekmiyorum, dur.
Baran çok ses geliyor. Tıkır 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 tıkır.
Bir dur.
Duyuyor musun?
Bir su.
Yürüme sesi geliyor, yürüme sesi. Çimen çimen.
Kanka. Bir dakika.
Az kanka az geri gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka aşağı doğru bir gidelim hemen. Aşağı doğru hemen.
Aşağı dur gel şuraya gel gel. Burada mezar yok gel.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Araba geliyor, araba geliyor.
Arkadaşlar araba geliyor.
Oğlum harbi ayak sesi geliyor lan.
Kanka dur, ışığı kapatalım.
Işık kapat, ışık kapat, ışık kapat.
Eğil.
Aç ya. Bundan sonra da araba gelse de ışık kapatmayacağım.
Bu adam yukarı gitti daha demin. Bir daha aşağı indi.
Oğlum buradakiler zaten biraz şey.
Sıkıntılı. Evet aşağı doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Aşağıda da bir bölme var.
Aşağıda bir öbür ada var.
Ama ben şunu demek istiyorum. Mezarlığa cidden çöp atılmaz. Yani bu terbiyesizlik olmuş ya.
Aynen arkadaşlar.
Hiç yakıştıramadım bizim milletimize. Evet dikkat et kanka. Neye bastığımız şu an
Bu arada arkadaşlar mezarlıktan bilginiz olsun, hiçbir şey almayacağız.
yok.
Hiçbir şekilde mezarlıklara zarar vermeyeceğiz yani bilginiz olsun.
Çalıp çırpmak yok. Hiç niyetimiz yok. Sadece
Sadece buraya arkadaşlar buranın gece atmosferini merak ettiğim için geldim. Bunun için böyle video çekiyorum.
bunu da video alalım dedik.
Video alalım.
Anımız olsun. Kanka dikkat et. Kanka.
Mahiyetine çarptım çok korktum.
Bir dakika dikkat.
Gel gel aşağı.
Dikkatli kanka. Harbi, harbi dikkat.
Oğlum daha demin ses bak yine geliyor.
Kanka. Arkadaşlar aşağıda duyduğumuz sesin aynısı bir daha geldi.
Oha. Oha.
Kanka.
Oğlum geliyor geliyor, az dur az dur az dur.
Araba geliyor.
Araba geliyor oğlum, araba geliyor, ses de geliyor. Işık kapat Baran.
Işığı kapatalım. Işığı kapat, ışığı kapat.
Araba gelince ses gidiyor. Araba gelince ses gidiyor.
Kanka bir dakika ne oluyor ya? Tam gidiyorlar ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 sese bak.
Kanka bir dakika.
Bak lan ses geliyor, bırak arabayı.
Kanka ses çubuk kırma sesi geldi. Harbi söylüyorum çubuk kırma sesi geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Kanka aşağı doğru ilerleyelim mi? Kanka.
Bismillah, bismillahirrahmanirrahim.
Aşağı doğru ilerle. Aşağı doğru.
Aşağıdan aşağıdan aşağıdan.
Aşağı doğru.
Şuradan geldi lan, şuradan geliyor.
Kanka çekemiyorum orayı. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbi ya Resulallah. Bismillah. Vallahi.
Bak yine dikkat et. Bak şuradan.
Allah. Evet, benim. Kanka.
Oğlum bismillahirrahmanirrahim.
Kanka. Bismillah.
Kedi kedi. Ha kedi.
Kedi mi?
Ne yapıyorsun sen burada ya? Bu saatte. Nerede o? Gel gel.
Kanka dikkatli ol.
Aha burada gel. Baran burada.
Nerede?
Acaba şey olabilir yani. Böyle kediler şey olabiliyor.
Kanka gözü.
Yani mezardaki sahiplerin kedileri olabiliyor. Böyle kediler öyle arkadaşlar, bu arada kedilerin öyle bir özelliği de var. Mezardaki sahipleri ölen kişilerin mezarlığını bulup oraya gidebiliyor. Yani öyle bir özellikleri varmış. Ben de öyle biliyorum. Oha!
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Allah'ım. Bir de.
Bu ne oğlum?
Kanka at ya. At at.
Kedi nerede? Kedi.
Kedi?
Kedi yok oldu.
Kedi yok.
Arkadaşlar kedi yok oldu. Şurada al bak bak bana. Şuradaydı. Şuradaydı arkadaşlar, kedi şuradaydı.
Kuş. Kanka.
Oğlum kuş kuş. Tamam kuş kuş, sıkıntı yok.
Kuş mu? Kuş mu?
Bana şuradan ses geliyor, şuradan.
Kanka ses geliyor.
Şuradan ses geliyor.
Neyse biz o zaman kanka. Kanka o ne?
Oğlum.
Orada bir şey aç asılı ağaca. O ne?
Oğlum o ne lan?
Bir dakika kanka ya. O ne?
Beze benziyor ama. Küçük türbent gibi bir şey.
Bilmiyorum artık. Burada bebek bezi şey var. Neyse biz şey yapalım kanka. Kapının şu doğru ilerleyelim.
Arkadaşlar.
Çok korkmaya başladım ben de.
Arkadaşlar. Kapının şuraya geçiyorum. Kapının orada şu anda sizler beraber oluruz. Şu anda bay bay. Arkadaşlar şu anda kapının oraya doğru biraz yürüdük. Az daha yukarı çıkınca kapının o tarafında olacağız. Şimdi yürüyelim.
Kanka bir dakika dikkatli git, sesler gelmeye başladı cidden yine.
Oğlum, oğlum.
Ne oldu?
Mum. Ateş yanıyor.
Lan.
Mum yanıyor.
Kanka o ne?
Bakak mı? Bakak mı?
Gitmeyek kanka, yok.
Bakak mı?
Yok kanka gitmeyek. Yok kanka gitmeyek oraya.
Oğlum çıkışa yapmışlar. Çıkışa koymuşlar. Baran gel bak, Baran bak. Gel Baran.
Kanka bir dakika az.
Gel bakak. Gel bakak Baran, koş koş.
Araba geliyor kanka.
Abi.
Kanka.
Oğlum bu ne? Baran bu ne?
Kanka. Uzak dur ya.
Bu ne?
Kanka uzak dur, uzak.
Oğlum şekil var, gel şekil var.
Ne şekli?
Çocuk şekli var şurada.
Ya şu ışığı kapatmam lazım.
İnsan figürü gibi bir şey var. Oğlum bu ne? Baran bunu alak mı?
Yok oğlum.
Baran gidelim. Baran gel.
Yok. Kanka kaçalım kanka.
Baran gel Baran.
Kanka.
Sen şuraya çek.
Kanka bırak oğlum git. Ne yapıyorsun sen?
Şuraya bak, şuraya bak.
Kanka. Kanka sesler geliyor.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Uzayalım kanka.
Kapat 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 kapat.
Kapat.
Kapının içine geçecek. Kapat, kapının içine geçecek.
Kapatalım.
Kaydı.
Kapat kapıyı kanka. Geldiğimiz gibi çırp çırpmadan gittik de.
Ya.
O neydi ben anlamadım ya.
Arkadaşlar bu arada o videonun sonunda gördüğü şey çok korkunçtu. Şimdi tekrar dışarıdan bakacağız ona. Sonra tekrar sonra kapınışa geçeriz.
Evet.
Baran. Baran biz onu nerede görmüştük?
Kanka nerede? Kanka nerede?
Baran nerede?
Kanka yok, göremiyoruz. Kanka bir dakika dur.
Oğlum sönmüş.
Sönmüş mü?
Sönmüş. Baran, Baran kaç, Baran kaç, Baran kaç, Baran kaç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baran aşağıdan sesler geliyor.
Kanka uzayalım buradan dedim.
Baran kaç.
Ben sana uzayalım dedim.
Bismillahirrahmanirrahim.